Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Allah'ım silah yok. Adamla yumruklaşıyorum ya Rabbim. <laughs> Aa, canı yok aşağı indi. Hepsi kaçtı bak ya. Tamam, M200'ümü aldım. Çok güzel. Şimdi isteyen gelebilir. Seni de ben vurayım. Peki. Garibanım ya. Silahı yok elinde. Ayda. Bu hiç iyi olmadı bak. Ona göre. Adam geldi. Tepede adam var. Nasıl oynayacağız? Aa, kilim geldi. Çok güzel. Kardeş geliyorsanız gelin, beni çıldırtmayın ha. Tamam, baygın. Bir daha bakma. Adamları görüyorum ama dokunamıyorum. Ay. Etraf çok karışık. Oynayacağım artık ya. Heh. İyi oldu bu sana. Botçuk rushlama beni. Aa. Dualarla yaşıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Baygın nereye gitti ya? Ay adam uçuyor. Lan mermi bitti. Vur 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 vur. Tepemde adam var. Ne alaka? Adam bindi tepeme ya. Aa. Bu hiç iyi olmadı. Bu adam ne ara indi oraya ya? Bombayı oturtmam lazım bu adamı. Aha. Arkadaş nasıl düşmüyorlar ya?
Uy, iki baygın. Çok iyi. İşte bu bomba 10 numara bir bomba. İnşallah oraya giderken ölmeyiz. Evet, kaldı bir kişi. O da nerede acaba? Sniper atıyordu adam en son. İnşallah beni vurmaz ya. Kaskım yerim çok berbat. Bak ya ne yapmış. Adam indi arkaya. Çok güzel. Kankisi mi acaba? Adam geliyor, görüyoruz da. Aa, sıkıştırdılar beni. Baygın. Kaç kişisiniz ya? Bombayı patladı. Heh. Ay, bir takım beni sıkıştırmış. Hop sen de gel. Hepiniz Derya'ya oynayın. Tamam. Ne yaptınız be? Benim seriden loot atıp o adamları oynamam lazım. Dur bakalım. Sniper atıyorlar da. Oynamam lazım aslında. Canı da az da. Oynuyor. Victor ne yapıyorsun ya? Çok oyalandırdın beni he. Sniper'ın olmasa çok güzel olurdu da. Bir iki tane kilimiz çalındı ama yapacak bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Hemen sandığı açalım bakalım ne verecek. Güzel bir şeyler verir inşallah. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınız için de şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi ki varsınız. Groza AVM. Alınır vallahi. Sadece birazcık 7.62 lazım bana. Bir de araç lazım buradan çıkmak için. Araç bulmamız lazım. Gidelim mi? Mermi mi alalım? Mermi lazım vallahi. Hı. Bu kadar mermi yeter bize, gidelim. Şöyle şırıngayı da basayım hemen. Acil tahliye mi gidiyor? Evet. Buraya gelmesin sakın. Buradaki adamın lootuna da bir bakalım, gidelim. 4x'i varmış. Okey. Buraya gelen yok. Gidelim. Araç lazım şimdi bize. Kanca yapacaktım da. Yakın dövüş silahı lazım. Tava, levye vesaire yok ki bende. Tüh.
İleride bir buggy gördüm. O buggy'yi alıp gitmemiz lazım. Alan nerede? Bu tarafta. Okey. Şöyle şununla şunu birleştirirsem ne olur? Şurada. Boost verdi. Ama değişik bir boost. <laughs> Ben böyle koşarsam killer kaçar kaçar. Aa, bir araç için ne kadar uğraşıyorum ya. Dur. Canlanma kartımız da var bu arada. Bu uçak neyin nesi? Değişik. Aha, drop düştü. Drop'a gelen olur ya. Dur. Buggy'yi alalım. Bir tur atalım. Sabahtan beri koşuyoruz. Drop bu tarafa bir yere düştü ama. Neyse alsınlar drop'u. Sıkıntı yok. Benim lootum çok güzel. Bir yerde fight dönüyor ama nerede acaba? Kaç param var? 59 param var. 7.62 alalım. Bir de markete gidelim diyecektim. Buggy var. O adamı vurmam lazım benim. Nereye gitti? Bu drop'a mı gitti? Allah Allah. Göremiyorum ya. Eğim var herhalde orada. Sağda adam var. Bir de önümde var herhalde. Çözemedim. Tam bu öldü. Adam drop'u çözecek ya. Tüh. Bakıyor bana bakıyor. Bana MK atıyor. Body yedi. Smoke içinden atıyor bir de. Ne yapıyor bu? Oynayalım mı? Oynayalım. Dur. Açı almam lazım o arkadaşa. %100 yerde yatıyor da. Sıkıntı yaratacak bize. Kamuflajı var. Kaçıyor. Bak ya kaçtı ya. Arkadaş çıkacağımı mı hissettin? Ne yaptın? Oynadı. Evlere kaçtı. Hayda. Bir dur artık. Ağaçları buraya kim dikti ya? Şöyle ben de buggy'mi alayım da buggy'siz kalmak istemiyorum. Bir dakika. Buradan mermi çekeceğim, gideceğiz.
Birazcık daha mermi, birazcık daha. Adam kim bilir nereye kaçtı. Aha. Ne oluyor ya? Drop düştü. Bu drop'a gelen olur bence. Ben öyle düşünüyorum. Dur bakalım. Var mı burada kimse? Tamam, bir tek ben varım. Okey. Evet, şu anda drop'a bir araç geliyor. Okey. Adama body vurdum ya. Kaçıyorlar. Baygın. Kaçlar ya. 4 kişiler. Run. Oy. Çok kötü yakalandım adamlara. Cam basacağım, oynayacağım. Dur. Burada bir cam basalım. Oynayalım. Dörtlermiş ya. Bas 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 bas. Dur bakalım. Adamlar beni arıyor mu? Çok merak ettim şu anda. Info yok. Araçları da patlaktı aslında ya. Var ya, araçlarını alsaydım çok pis darlardım onları. Allah, buradalar. Çok yanlış yere geldim şu anda. Adamlar koşuyor. Adamı tutmaya geçemez herhalde. Geçerse ölür zaten. Harbiden geçti mi ya? Gözüküyor. Oh, iki baygın. Çok güzel. Ne olacak? Kim kurtaracak sizi? Yer değiştireceğim. Bir dakika. Açıkta yakalayacağım o adamı. Aa, adam geldi. Vurdu mu ya? Kaçtı adam. MG'si var. Yallah lobiye yok, vurmamış.
Oo, sniper vurdu. Ay. Herkes bana mı vurur ya? Şöyle cam basalım hemen. Ya tavam olsa var ya kanca yapacağım da. Oy, yeleğim bayağı bir gitti. Tamam ya. Herkes bir bir kalmış. Okey. Alana gireceğiz de benim yelek GG. Nasıl olacak? O kar 98 nereden attı bana ya? Kim bilir nereye gitti? Benzin sakın burada biteyim deme sakın. Takım arkadaşı olma ihtimali var mı? Yok bence. Adam beni vurdu. Nereye gitti? Neredeler ki? Info yok. Aha. Adam bombayı aldı birisine. Adam nerede? Neredesin be kardeşim? Nereye pustun be? Bence evin içinde de hadi hayırlısı. Ya duvar dışı ya evin içinde. İkisinden birisi. Hiç ses vermiyor ya. Hayır ya, çok vurdum. Çok vurdum. Nasıl düşmedi ya? 16 leşim var. 2835 hasarım var arkadaşlar. Çok güzel fightlar döndü. Bu fightlara birer beğeni alırım. Abone olup like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.